Bir münadi nida eder. Ramazan'ın her gecesinde bu var. Allah kalp kulaklarımızı açık eylesin. Ey hayır arayan, yönel. Ey şer arayan, vazgeç. Ramazan'dasın. Başka aya güne benzemez. Belanı bulursun. Onun için hayır mı arıyorsun? Tam zamanındasın. Bir sübhanallah binden fazla. Bir rekat namaz bin rekattan fazla ediyor. Şer yapıyorsan vazgeç. Çünkü Ramazan-ı Şerif'tesin. Her Ramazan-ı Şerif'teki şerler, günahlar ve haramlar başka aya benzemez. Fettekû şehra, fettekû şehra Ramazan. Ramazan ayından sakının. Ne demek? Onda Allah'ı kızdırmaktan sakının. Rabbinizi onda gazap ettirmeyin. Çünkü Allah size on bir ay verdi. Cealallahu lekum ehade aşara şehran tetelezzezûne fîh. on bir ayda her lezzet verdi size. Mesela cima serbest. Ama Ramazan'da şimdi on beş saat belki oruçken cima yasak oldu. Hadis-i şerifler Buhari'de üç tane sahih hadis-i şerif var. Birisi men sâme Ramazâne, ikincisi men kâme Ramazâne, üçüncüsü men kâme leyletel kadri. Üçü de Buhari şeriftedir. Ramazan-ı Şerif'te oruç tutan. Yani onu tutuyorsunuz elhamdülillah. İkinci Ramazan-ı Şerif'te kıyam yapan. Kıyam ne demek? Teravih namazı kılan demek. Teravih namazı kılmayan adamın Ramazan'da kıyam yapmamış. Bu müjdeden mahrum olur. Dördüncüsü Kadir Gecesi'nde kıyam yapan. Kadir Gecesi kesin olmadığından en ümitli geceler son gecelerin tek geceler. Mekke Medine'de biz de beraber yaptığından elhamdülillah bu sene bir ihtilaf çıkmıyor. Bazı ülkeler ihtilaf yapar. İran, Pakistan. İran bazı kere iki gün atlatıyor zaten. Bayramı karıştırıyor. Onu bilmem. Onlara itibar edilmez zaten. Ama Suudi Arabistan'da beraber olmamızdan neden oluyor? Tek geceler aynı geceye geliyor. Yani şimdi tek gecelerimiz inşallah bayramda denk gelir. Ama tek gecelerimiz aynıdır. yirmi bir yirmi üç falan. Ondan evvel çok önemli bir gecemiz var. on yedinci gecedir. O da tek gecedir ama son on geceden evvel geliyor. Bunlarda uyanık olacağız inşallah. Kadir Gecesi'ne mutlaka denk geleceğiz inşallah. Her kim Kadir Gecesi'ne kıyam yaparsa, kıyam yine teravihle eda oluyor. Bir adam teravih kılsa, teheccüd kılmasa bile o gece kıyam yapmış oldu mu? Oldu. Ramazan'ın kıyamı tamam mı? Tamamdır. Çünkü hadis-i şerifteki maksadı bütün şarihler teravih diye zikrediyorlar. Teheccüd eftaldir. Tabii ki teheccüdün faziletleri çoktur. O nurun ala nur olur. Ziyade namaz, fazla namaz çok daha sevap kazandırır. Çünkü Ramazan-ı Şerif'in gecelerinde secde, yani secdeyi artırmak lazım. Nafile namazları artırmak lazım.